Ergenekon Araştırma ve Geliştirme Takımı olarak geliştirmiş olduğumuz hava savunma sistemini video kabiliyet aşaması için şu anda sizlere tanıtmaktayım. Sistemimiz şu anda fiziki olarak bu şekilde gözükmekte. Acil durdurma butonumuz, sistemimizin kendisi, kullanmakta olduğumuz joystick ve kullanıcı arayüzümüz mevcut. Öncelikle kullanıcı arayüzümüzden başlayacak olursak kullanıcı arayüzümüzde on tane fonksiyon mevcut. Bunlar lazeri çalıştır, kamerayı durdur, fanları çalıştır, manuel imha etme moduna geç, takibi sonlandır, atışa yasaklı alan tanımla, hareketi yasaklı alan tanımla, mod seç, sistemi yeniden başlat ve acil durdurma olarak bulunmakta. Alt kısımda sistem loglarımızın bulunduğu bir ekran mevcut. Sol kısımda ise lazerin, kameranın, fanların, takip durumunun ve donanım kısmının aktif olup olmadığını görebileceğimiz aslında göstergeler mevcut. Ek olarak sistem sıcaklığını da buraya eklemiş bulunmaktayız. Orta kısımda ise bizim aslında kameramızın e, ekrandaki görüntüsü mevcut. Genel olarak kullanıcı arayüzümüz bu şekilde. Şimdi ikinci görev olan sistemin yatay eksende iki yüz yetmiş derece hareket kabiliyetini sizlere göstereceğim. Sistem bu şekilde iki yüz yetmiş derece ve üzerinde hareket kabiliyetine sahiptir. İse üçüncü görev olan dikeyde altmış derecelik hareket kabiliyetini sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi sistem altmış derece ve üzerinde hareket kabiliyetini dikey eksende sahiptir. Şimdi dört numaralı görevi gerçekleştirmek için sistemimizi kurmuş bulunmaktayız. Sistemimiz ile balon arasında beş metre mesafe mevcut. İlk başta lazeri yüzde beş güçle çalıştıracağız ve balonu işaretleyeceğiz. Ardından lazeri yüzde yüz güçle çalıştırarak balonu patlatacağız. Abdullah, başlayabilirsin. Şimdi beşinci görev olan durağan haldeki beş metre mesafedeki mavi balonu vurma deneyini yapacağız. Arkadaşım şimdi ateşi verecek. Şimdi sistem yan eksende hareket ederken acil durdur butonuna basarak sistemin hareketini durdurduğunu gö- gözlemleyeceğiz. Bu şekilde sistemimizin elektriği tamamen kesilmiş durumda. Bunu arayüzümüz üzerinden direkt bir butonla da yapabilmekteyiz. Şimdi yedi numaralı görev olan sistem yükseliş ekseninde hareket ederken durdurma görevini yapacağız. Harekete başlayalım. Bu şekilde durdurabildik. Şimdi ise sekiz numaralı madde olan sistem ateş ederken acil durdura basılarak sistemin ateş durumunu kestiğini gözlemleyeceğiz. Ateşe başlayabiliriz. Bu şekilde ateş kısmını durdurmuş olduk. dokuz numaralı aşama olan yükseliş ve yatay ekseninde balon takibini göstereceğim.
Bu şekilde. İse on numaralı maddeyi gerçekleştirebilmek için sistemde atışa yasaklı alan tanımlayacağız ve sistemi hareket ettirirken alan içerisinde lazeri atışlamadığını göreceğiz. Başlayabiliriz. İlk olarak şu anda herhangi bir şekilde atışa yasaklı alan tanımlı değil. Bunu gözlemliyoruz. Şimdi ekip arkadaşım arayüzümüz üzerinden alan tanımlayacak. Görmüş olduğumuz gibi sistem eksi on beş ve artı on beş dereceler arasına geldiğinde kesinlikle atış yapmıyor ve o alanın dışarısına çıktığında atışa devam ediyor. İse on bir numaralı madde olan opsiyonel görevi gerçekleştireceğiz. Aynı mesafede üç adet kırmızı ve üç adet mavi balonumuz bulunmakta. Otonom olarak sistem bunları imha edecek. Sonrasında acil durdur butonuna basıp sistemi kapatacağız. Başlayalım. İki balonumuz sarsıntıdan dolayı düştü ama diğer balona zaten odaklanmadı. Şimdi saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acil durdur butonuna basıyorum. Bastım. Sistem şu anda sonlandı. Artık arayüzümüzü de kapatabiliriz. Bu şekilde.